Merhaba gençler, The Games Baba kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz biraz e, ara verdim video ile alakalı. Bir problemler vardı küçük, onları hallettik ve tekrar döndük. Daha iyi döndük. Bu arada biraz ilerledik tabii ki ligimizde. Çok önemli bir maç oynayacağız. Salford deplasmanı. E, dördüncü sırada Salford, biz de bizim için ölüm kalım artık, yani geriye düşmememiz lazım. O playoff kısmından ayrılmamamız gerekiyor. Çok önemli bir maç. Transferlerimiz oldu. Onlar için de e, size az çok bilgi vermeye çalışacağım maç esnasında. Evet, bundan sonra daha sık video atmaya çalışacağım. Beni izlemeye devam edin. Ee, daha büyük bir aile olacağız biliyorum zamanla. Evet, mesela e, şu an yeni transferimiz bu antrenman tarafında. Evet, Mondal biliyorsunuz, bakıyorsunuz. Forest Green'den transfer ettik Mondal'ı. Bir an önce maça başlayalım. <clears throat> Evet. Yine güzel bir İngiltere akşamından, akşamüstünden sizlerle buluşmak dileğiyle. Şimdi Salford çok sıkı bir takım. Hızlı süratli oyuncuları var. Dördüncü sıradalar. Onlar da playoff'tan ziyade direkt çıkmaya çalışıyorlar ama bizim şimdilik hedefimiz playoff'ta kalmak. İlerleyen zamanlarda tabii ki puanlarımızı yükselttikçe biz de direkt çıkmaya oynayacağız. Çünkü artık e, çok büyük zamanımız kalmadı. Evet, Salford City maça başlayacak. Oldham Athletic. Evet, maç başladı. Thomas, Towell, Hunter soldan gitmeye çalışıyor. Thomas orta sahada. Şimdi Jones'a verdi. Jones süratle girecek içeri. Jones şut! Kaleci Woods. Kaleci Woods son anda çıkarttı. Şimdi korner. Andrade korneri kullanacak. İçeriye doğru. Kafayla uzaklaştırmamız lazım. Uzaklaştırdık derken ceza sahasının dışında buluştular. Jones vurdu. Şut dışarı attı. Jones dışarı attı. Sert vurdu. Hızlı başladı Salford City. Çok ihtiyaçları var ama aynı şekilde bizim de ihtiyacımız var. Ve onlara bunu göstermemiz lazım. Evet. Şimdi Sila, Dönley, Muşe verdi. Stephens, yeni transfer Stephens verdi. Muşe şut ve gol! Muşe! Stephens'ın çok güzel pası ve Muşe'nin attığı gol. Çok güzel. Çok iyi başladık. Sakinken iyi başladık. İşte Muşe köşeye doğru vurdu. Golünü attı. Şimdi Salford tekrar başladı maça. Bir şok yaşattık. Haydi bakalım. Andrade, Tanner, Jones. Orta sahada oyun çevirmeye çalışıyor Salford City ama araya giriyoruz. Stephens kapı topu kapamadı. Tanner, Andrade, Elliot, Andrade, Tanner içeriye doğru orta. Kafayla Wither uzaklaştırdı. Şimdi Muşe ile çıkıyoruz. Muşe, Muşe, Muşe. Şimdi pasını ver Dönley. Dönley verdi Mondal. Mondal verdi Dönley. Muşe, Muşe teknik oyuncumuz Muşe geçti. Şutunu çekti. Kaleci Leteren. Biliyorsunuz ilk maçı kaybetmiştik. Bu maç daha iyi başladık. Yeni transferlerimiz de var. Silla Stefans'a veremedi. Muşe, Sila, Sila, Stephens. Stephens kapamadı. Genç golcümüz. Uzaklaştırıyor savunma. Şimdi Elliott'a gelmeden Piergianni araya girdi. Jacovetti, Muşe, Dönley. İki teknik orta saha oyuncusu paslaştı. Stephens pasını verir mi? Verdi mi? Araya girdi Baldwin. Jones. Thomas. Üçgen kurdular ama çok baskılı oynuyoruz. Çok güzel pres yapıyoruz. Bugün şimdi Andrade'ye sağ tarafa ama Andrade yetişemedi. Tacı kullanacağız. Taç bizim. Mondal. Jacovetti. Sila. Muşe. Sila alamadı. Muşe çok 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 kötü bir pas verdi. Torrey Jones. Orta sahada sıkı bir mücadele var ama baskı yapıyor şu anda Salford. Jones, Jones içeriye girmeye çalışıyor. Sila kovalıyor. Jones verdi. Thomas araya girdik. Wither'la korner. Bu arada bilmiyorum keyif alıyor musunuz? Almıyorsanız yorum yapın. Yani gerçekten bu benim için çok önemli. Çünkü diyebilirsiniz yani bunu oynama, başka bir şey yap. Yani veya yapamıyorsun veya e, ne bileyim şöyle olsa daha iyi olur. Bu çok önemli benim için.
Evet, tekrar maçı başlatıyor Wood. Borthwick Jackson, Durnley, Sila, Jacovetti. Jacovetti verdi pasını Muşe'ye. Muşe. Muşe içeri girer mi? Girdi. Muşe şut çekmedi. Çektirmediler çünkü uzaklaştırıyorlar. Şimdi Elliott'a çok iyi bir pas. Piergianni karşılıyor. Aldı Piergianni. Çok sağlam. Wither. Durnley. Muşe. Muşe Stephens'a verir mi? Verdi. Stephens içeri içine gir. Şut! Kaleci! Şimdi Muşe alır mı? Alamadı. Şimdi Smith geçemedi. Hunter. Touré. Touré gidiyor şimdi. Touré. Touré. Borthwick Jackson karşılamaya çalışıyor. Offside yok mu? Yok. Thomas. Touré'ye döndü. Top çeviriyor şimdi Salford City. Jones. Jones. Açmaya çalışıyorlar. Jones içeri girdi. Jones verdi Elliot. Şut! Kaleci Woods parmaklarının ucuyla çıkarttı. Towell bir an önünde buldu. Bakın çekti. Çok iyi döndü top ama parmaklarının ucuyla Woods çıkartıyor. Andrade korneri kullanacak. Çok dikkatli olmalıyız. İçeriye doğru çıkarttık. Mondal. Hemen uzaklaştırması lazım. Evet. Stephens. Genç Stephens. Verir mi? Muşe verdi. Muşe. Offside yok. Muşe. Ceza sahasına gidiyor. Muşe şut ve gol. Muşe, Muşe, Muşe. Muşe. Yine attı. İyi ki dediğimiz, transferde iyi ki dediğimiz Muşe golü attı. Bizi sevindirmeye devam ediyor. İşte Muşe. Tekrar Salford başladı. Çok iyi oynuyoruz bugün. Temkinli, dikkatli kontra atak. Yapılması gereken o. Şu anda Andrade, Jones araya girdik. Tekrar araya girdik. Mondal, Silla, Muşe verdi Durnley'e. Durnley hemen sağ tarafa Smith'e. Smith tekrar Durnley'e. Güzel bir paslaşma oldu orada. Stefan Silla. Silla tekrar Stephens'a verir mi pasını? Muşe'ye verdi. Bravo. Muşe kaptırdı. Şimdi Elliot. Elliot. Thomas. Elliot paslaşması. Thomas.
Ve Towel kaptırdı Hunter. Şimdi Muşe. Ver Stephens'a verdi. Stephens tekrar Mondel. Tekrar Stephens'a verir verdi. Arkadaş arıyor. Çünkü sıkışıyor Durnley. Ve ilk yarı sona eriyor. iki sıfırlık üstünlüğümüzle deplasmanda çok iyi oynuyoruz bugün. Oynamamız da gerekiyor çünkü hedefimiz var. Geçmemiz lazım bu hedefleri.
Evet, bize e,
Evet, tekrar ikinci yarı başladı. Değişiklik yapmıyoruz çünkü iyi gidiyoruz. Şimdi sağ tarafa Smith. Smith geçti rakibini. Smith. Smith. Smith ilerliyor. Ver Stephens'a. Araya girdiler ve taca attı Touré. Hunter. İçeriye doğru. Geçmedi. Silla. Al onu. Silla. Ver. Verdi. Mondel. Dönley. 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 Şut çek artık. Defansa çarptı. Şimdi hızlı çıkıyor. Salford City yakalar mı? Yakaladı Hunter. İçeriye doğru orta yaptı ama çok kötü bir orta. Kaleci Woods hemen başlatıyor Silla'ya. Hızlı çıkalım. Biz kontra atak takımıyız. Muşe. Muşe verdi sağ taraftaki Smith'e. Smith çok iyi bir yer gördü. Eğer alırsa onu ama yetişemedi.
Substitution for the hosts. Coming off the pitch,
Şimdi oyuncu değiştiriyor Salford City.
to be replaced by number thirty-nine, James Wilson.
Tanner, Andrade, Jones. Tekrar Andrade'ye verdi. Andrade sağ taraftan ilerlemeye çalışıyor şimdi. Mondal'le karşılamaya çalışıyoruz. Tekrar Jones oynadı geriye doğru. Şimdi Jones orta sahadaki arkadaş Tavul'a. Tavul müthiş bir pas. Yakalar mı orada Hunter? Yakaladı. İçeriye doğru ortaya pas tehlikeli. İçeriye doğru verdi. Kaleci Woods parmaklarının ucuyla uzaklaştırıyor ve topu Mondal alıyor. Süratlice sol taraftan gidiyoruz. Sila verdi. Veremedi. Orada Mondal devam ediyor.
Just to let you know, the club shop is open after today's game. If you'd like to get your tickets for the next game or club merchandise.
Hunter. Evet. Hunter çok iyi hareketler yapıyor. Araya girin, alın onu, aldık. Smith. Verdi Muşe. Silla. Silla. Şimdi verirse pasını verdi. Evet, yeni transfer Stephens aldı topu, çekti. Çok da güzel çekti. İçeriye doğru girmeye çalışıyor, geçti. Çekti top tekrar. Verir mi içeri, verdi. Muşe!
Hat-trick. Çok güzel. İşte diyor senfoni. İşte gol. Ama bu golün hakkı Stephenson. Bakın neler yapıyor. Genç oyuncu. Aldı at dedi Muşe. Muşe zaten çok klas bir oyuncu. Vurdu ve golünü attı. Muhammed Muşe. Evet, tekrar oyuna başladı Salford City. Çok iyi oynuyoruz. Hak edeceğiz çıkmayı bu gruptan. Ve bir üst ligde olmayı hak ediyoruz. İçeriye doğru pas verirken araya girdik Piergianni ile. Şimdi Durnley. Verdi Stephens'a. Stephens hemen hızlı oynadı Smith'e. Smith süratli bir oyuncu. Sağ taraftan gidiyor Smith. Smith çıktı mı?
Substitution for the hosts.
Evet, tutamadı Smith çizgide.
Coming off the pitch, number forty-five, Ashley Hunter, to be replaced by number forty-four, Craig Conway.
Neyse, ilerleyen dakikalarda bakarız. Çünkü evet, Andrade içeriye doğru orta yapar mı? Yaptı. Yumrukladık. Kafa üst ağlarda. Kafa üst ağlarda. Conway yeni girdi oyuna. Kötü yumrukladı. Woods az daha pahalıya mal oluyordu. Şimdi tekrar başlatıyor topu Woods. İleriye doğru Stephens'a. Stephens. Üç kişi arasında kafayı vurdu. Çok iyi. Genç oyuncu çok şey katıyor. Bu dönem girmedi. Şimdi Towell verdi Jones'a. Jones ileriye doğru Wilson'a. Wilson. Wilson. Verdi Andrade. Andrade içeriye doğru çok iyi kafa. Offside. Offside. Bir anda boşta kaldı. Thomas bu arada çıkıyor zaten. Oyundan da çıktı. Armstrong girdi oyuna. Piergianni, Durnley, Sila, Stephens. Verdi Smith. Stephens paslaşması. Stephens kaptırdı. Touré. Andrade. Jones. Eastham. Tanner. Sağ taraftan gelmeye çalışıyor Wilson'la. Salford City. Ama karşılıyoruz. Bravo. Bravo çocuklar. Silla verdi pasını. Şimdi Muşe. Muşe Stephens'a. Genç Stephens geçer mi? Ama gerçekten bugün çok yoruldu. Evet, Diziruv'u oyuna sokmak istiyoruz. Şimdi Andrade. Towell verdi pasını. Geçmiyor.
Ve taca çıktı top. Evet, o beklediğimiz değişiklik gerçekleşiyor. Stephens çıkıyor. Bravo. Gerçekten arkadaşları da alkışladı. Şimdi Dizerov oyuna girdi. Dönley. Pasını verdi Jackson. Smith'e verirse tehlikeli olabilir. Çok kötü bir pas Smith'ten. Şimdi Andrade çıkmaya çalışıyorlar tekrar. Armstrong.
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Bider araya girin artık, giremediler. Şimdi Conway, Conway soldan atak yapmaya çalışıyor derken yine araya giriyoruz. Yine kapıyoruz. Şimdi hızlı çıkalım. Maç da bitmek üzere bu arada. Ve taca çıktı top. Her an maç bitebilir ve maç bitiyor. Salford City deplasmanında üç sıfır galibiyetle ayrılıyoruz. Maçın yıldızı Muhammed Muşe hat-trick yaptı. Topunu aldı ve gidiyor. Evet gençler. Maçlarımız keyifli geçmeye başladı. İnşallah beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. The Games Baba.